Merhaba, merhaba, hoş geldin kanalıma. Bugün seninle güzel bir sohbet yapacağız. Bir sohbet, samimi bir sohbet havasında bir ASMR videosu çekeyim dedim. Tekrardan hoş geldin. Umarım iyisindir. Ben kendime bir tane kahve yaptım. Artık eğer sıkı takipçilerimden biriysen kahveyi ne kadar sevdiğimi bilirsin. Bir de kahvenin yanında ben şey seviyorum. Çerez, böyle fındık fıstık işleri. Onu unutmuşum. Hemen alıp geliyorum. Şöyle bir tane de atayım ağzıma. Sen de eğer çayını, kahveni veya her neyse meşrubatını falan varsa keyifle içebilirsin. Hoş bir sohbete başlayalım. United Kingdom veya İskoçya'ya gelmeden önce, yani ömrümün yaklaşık 1/3'lük bölümü Marmaris'te geçti. Tabii Marmaris'te de işletmecilik yapmıştım ben yaklaşık 15 yıl boyunca. İster istemez bayağı bir anılarım birikti orayla ilgili. Ara ara böyle bir sohbet videolarında orayla ilgili anılarımı sizle paylaşacağım. Deneyimlerimi, tecrübelerimi. Belki bu tecrübelerden kısadan hisse çıkartırsınız. Umarım keyifli bir sohbet olarak izlemiş olursunuz. Tabii Marmaris'te işletmecilik yaptım derken hem kendime ait barım vardı hem de ganyan bayi. Tabii bu arada her türlü şans, kumar oyunları kesinlikle ve kesinlikle bir illettir. Zaten bugünkü konumuzda da biraz buna değineceğim. Ve yaşanmış gerçek bir hikaye. Ama tabii bu bir günde, bir haftada, bir ayda olan bir hikaye değil. Yaklaşık 7-8 senelik bir periyotta olan bir hikayeyi size anlatacağım. Tabii isimlerini aktarmayacağım. Çünkü yani kendi özellerindedir. Bu ben isim vermeden olayın nasıl cereyan ettiğini size anlatacağım. Tabii ganyan bayim olduğu için oraya gelen bizim müdavimlerimiz oluyor. Bunun içinde her türlü meslekten var. Yani devletin üst kademelerinde görev yapan, tabii kamu görevlilerinden En alt seviyede çalışan, yani en alt derken her işe saygımız vardır. Her işin kendisine göre bir saygınlığı vardır. Şey olarak, konum olarak söylüyorum. O kesimden de insanlar gelip bizde oynuyordu. Diğer kesimden de bazıları hiç gelmeden oynardı. Sadece telefonla. Yani günlük o zamanın parası atıyorum şu anki hesaba vursak günlük 10 bin lira, 10 bin lira oynayan insanlar vardı. Tabi bunların içinde bir tanesi vardı. Onu size örnekleriyle anlatacağım. Ve bu işte hiçbir zaman, hiçbir zaman oynayan kazanamaz. Yani bu şans oyunlarında altılı ganyan olsun, futbol bahisi olsun veya aklınıza gelebilecek diğer bahislerin hepsinde oynayan kazanamaz. Oynattıran her zaman kazanır. Tabi biz bu oynattıranların aracı bir kurum. Sonuçta bayi kendisine kalmıyor yani. Biz onun içinden sadece %10'unu, %12 idi o zamanki raiç, %12'si falan bize kalıyordu. Bu dediğim arkadaş her gün ama her gün düzenli olarak oynar ve gerçekten de çok iyi bir mesleği var. Saygın bir mesleği var ve saygın bir kişilik gerçekten de Marmaris bölgesinde. Ve ilk başlarda normal bir işi olan, normal bir şekilde hayatına devam eden birisiydi. Ne zaman ki altılıda tevziye tabi miktar diye bir olay vardır. Yani o günün toplam hasılatı ödül olarak dağıtılır. İşte tevziye tabi 600 milyar veya 700 milyar açıklanır. İşte onu kaç kişi bilirse, işte altılı bilen 3 kişi veya 4 kişi veya bir kişi onlara paylaştırılır. 5 bilen, 4 bilen. O gün, yani o gün altılı, beşli, dörtlü, 3, yani dörtlüye kadar bilen çıkmadı. Sadece üçlü bilen çıktı ve bir tek kişi toplam tevziye miktarını aldı. Ve o kişi benim ganyan bayimde devamlı olarak abone olan birisiydi. Ve tevziye tabi miktarı 650 milyar o zamanın parasıyla, eski parayla söylüyorum ben. Şu an takribi ne kadar yapar? Yani 700 bin dolar civarıdır. Çünkü o zamanlar dolar 1 lira falandı ya. Ya 1 lira ya 1,5 liraydı. Yani ortalama 500 bin dolar diyelim.
Tek başına aldı. Ve ondan sonra gelen gelişmeler tabii bu bir süreçti. Tevziye tabi miktarı aldıktan sonra daha da coştu. Ve bu coşmanın etkisiyle bir iki tane daha ufak aldı. Yani 30 bin lira, 40 bin lira, 60 bin lira. Ama günlük oynama rakamı günlük 100 liradan günlük 2 bin lira, 3 bin lira skalasına çıktı. Tabii günlük her gün bu rakamları vermeye başlarsan ister istemez hazıra daha dayanmaz. Belli bir periyottan sonra ilk başta düzenli bir işi olan bu arkadaşımız ilk başta işinin düzenini ve dengesini kaybetti. Müşteri kaybına uğradı. Saygınlığını yitirmeye başladı. Eviyle ilgili problemler çıkmaya başladı. Sağlığıyla ilgili problemler çıkmaya başladı. Çünkü olayların verdiği stres ve o strese bağlı olarak sigara, alkol olayları iyicene sağlığını da etkilemeye başladı. Tabii sigara ve alkol sağlığa her zaman zararlıdır ve şiddetle hiçbir zaman tavsiye etmeyiz. Tabii bu süreç böyle geçtikten sonra bu dediğimiz zaman zarfında işini kaybetti. Eşiyle olan sorunları çözemedi. Boşanmak zorunda kaldı. Kazandığı bütün parayı kaybetti. Yani o altından aldığı bütün para gitti bu 7-8 senelik süre zarfında. Ve en son Ganyan bayinde otlakçılığa başladı. Otlakçılık nedir? Sigara veya işte yemek veya bir herhangi bir şey. Ne diyorlar ona? Yancı. Yancı konumuna düştü bir anda. 8 sene içerisinde. Ve gerçekten, gerçekten yaşanmış bir olay. Acı ama gerçek. Yani buradan çıkartacağımız kıssadan ise hiçbir zaman ama hiçbir zaman şans oyunlarını kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle şans oyunlarından para kazanıp oradan hayatımı idame ettireceğim veya oradan gelecek parayla bir huzur bulacağım, bir keyif bulacağım diye bir olay yok. Büyük pencereden baktığın zaman kesinlikle bir saman alevi gibi bir anda harlıyor ama ondan sonrası yok. Elindekini, avucundakini de alıp götürüyor. Ben her zaman tavsiyelerimde şunu söylerim. Şans oyunu oynuyorsan nasıl ki bir kafeteryaya, restoranta gittin, para harcadın, oturdun mesela bir kahve söyledin kendine. Kahveni içiyorsun.
Keyif alıyorsun onun verdiği lezzetten, onun verdiği hazdan. Sonuç olarak bu kahveden bir beklentin yok bundan fazla, değil mi? Yani bu kahveyi içtiğin zaman kahveci sana 100 lira veya 200 lira geri vermeyecek. Kahveni içeceksin, keyfini alacaksın ve gideceksin. Şans oyunlarında da o gözle bakmalısın. Hiçbir zaman için kazanacağım, para kazanacağım gözüyle değil. Eğer oynuyorsan bile kesinlikle şiddetle tavsiye etmiyorum. Oynamanızı da kesinlikle istemem. Ama eğer yapıyorsan bile bu taktiği uygularsan kesinlikle yüksek paralar kaybetmezsin. Ve hayatından çıkartmak en sağlıklı olanıdır her zaman için. Bu Marmaris'te işte başımdan geçen böyle bir olayı anlattım. Tabii şimdi Marmaris'te yazın devamlı Marmaris'teyiz. Kışın boşta olduğumuz için genellikle ben Londra'ya 3-5 ayımı Londra'da falan geçiriyordum. Tabii herhalde böyle bir Aralık ayıydı. Aralık ayının ortalarında. Daha hala Marmaris'teyiz. Sezon kapatmış. Her yer kapalı. Oturuyoruz arkadaş grubuyla. Yaklaşık olarak 2007 senesi. Yani 14 sene önce. Arkadaşlardan işte 2-3 tanesi Tayland'a gidenler. Anlat, ben o zamana kadar ama Tayland biliyoruz ama içeriğini fazla bilmiyorum. Nasıl bir havasının mesela kışın 30-32 derece olduğunu o zamanlar işte arkadaşların sayesinde fikir edinmiş oldum. Anlatıyorlar Tayland şöyle güzel, Tayland böyle güzel. İşte şu an hava orada 32 derece, işte ucuzluğunu, şusunu busunu anlatıyorlar. Tabii ben de bir yay burcu olduğum için macera ve geziyi çok sevdiğim için kafaya koydum. Tayland'a gideceğim. Ve olay aynen şöyle gerçekleşti. Hiç abartmadan söylüyorum. Ayağa kalktım. Arkadaş dedi nereye gidiyorsun? Ben dedim bir şeye gideceğim. Travel agency, seyahat ajantasına. Nasıl yani dedi. Vallahi dedim gideceğim. Tayland'a biletimi alacağım. Gittim seyahat ajantasına. Ertesi güne biletimi aldım. Ertesi sabah saat 10'da İstanbul, İstanbul aktarmalı. İstanbul'dan Abu Dhabi, Abu Dhabi'den de Bangkok. Aynen öyle. Ertesi gün bir arkadaş muhabbetinde şöyle anlattılar, böyle övdüler, şöyle oldu, şöyle oldu derken hop kendimi bir anda Tayland'da buldum. Tabi Tayland'da az çok herkes bilir. Biraz da böyle bir diğer taraflı turizm de var. Tabi ben de kendime önlem almak amaçlı başımdan geçen komik bir hikayeyi de anlatayım size. Girdim şimdi. Tabii gittiğimiz için Prezervatif almak istedim. Yani sonuçta bir korunmaya ihtiyacımız var. Girdim oranın böyle büyük bir mağaza, işte Boots diye bir, hem böyle ecza hem de böyle bu tür şeyleri, yani gratis tarzında bir yer. Öyle bir yere girdim, işte bakıyorum hangisini alsam diye. O sırada tezgahtar, işte oranın görevli bir bayan yaklaştı yanıma. Bana baktı. Tabii dedi ki bu sizin boyunuza göre değil. Yani sizin ölçülerinize göre değil. Tabii ben şimdi şok oldum. Hayatımda hiç görmediğim birisi. Yani prezervatif bölümündeyim. Ve bana diyor ki bu senin ölçülerinde değil. Yani şaşırdım, ne diyor dedim bu ya, ne alaka yani. Neye göre bunu böyle yani şey yaptılar, kafamda düşünüyorum yani. Ne için diye. Tabii kadın anladı benim şaşırdığımı. Hemen açıklamasını getirdi. Bu kısım dedi ki sadece dedi uzak doğulu Tay erkekleri için. Bu kısım işte Avrupalı ve diğer erkekler için falan dedi. O an jeton düştü. Neden öyle söylediğimi. Tabii şimdi böyle bir anda böyle hiç tanımadığınız bir bayan bunun ölçüleri size göre değil deyince insan ister istemez bir şey oldu. Bir şok oldu. Böyle bir komik anım da olmuştu. Tayland'a indiğim ilk gün. Yani güzel günler geçmişti. Yani bir 10 gün falan kaldım. Bayağı eğlenceli ve keyifli geçmişti. Ve gerçekten çok ucuzdu. Yani bir tek uçak bileti pahalıydı. Diğer yani yeme içme gerçekten çok ucuzdu. Kışında gittiğimiz için yani aralığın sonu Ocak başı gittim ben işte. Tabii yılbaşından sonra gittim. Hava 32-33 dereceydi. Yani güzeldi. Dedim ya, seyahat etmeyi seviyorum. Tabii bu hafta size bir tane de en son gittiğim yer Sicilya Adası'na gittim. Sicilya Adası ile ilgili bir video da çektim. Palermo, Sicilya'da sizin için keyifli bir videolar çektim. O videoları da büyük ihtimal bu hafta içi yayınlarım. Umarım beğenirsiniz. Kahveyle ben şeyi çok seviyorum ya. Fındık fıstık olayını. Özellikle benden bir de para saymamı istediler. Videomun son kısmında da böyle şöyle size bir para sayayım.
Para demişken bugün güzel bir şey gördüm, Instagram'da gördüm. Instagram'da eğer beni halen takip etmediysen mutlaka takip etmeni senden rica ediyorum. Kanalla ilgili paylaşımlar da yapıyorum. Gezdiğim, gezdiğim yerlerle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Açıklamalar kısmında Instagram adresimi paylaşıyorum. Yine de buradan da söyleyeyim. Don Platino çift O'yla mutlaka oradan beni takibe alırsan memnun olurum. Orada bir nasıl diyeyim, bir söz, bir paylaşım görmüştüm. Onu da hatta kendi sayfamda da paylaştım. Tabi İngilizceydi, ben size Türkçesini söyleyeyim. Diyor ki, paranı kaybedersen hiçbir şey kaybetmiş olmazsın. Sağlığını kaybedersen bir şeyler kaybetmiş olursun. Ama eğer karakterini kaybedersen her şeyini kaybetmiş olursun. Onun için buradaki genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Karakter ve duruş çok önemlidir. Genç yaştan bu karakter ve duruşunuzu sağlam, sağlam temeller üzerine oturtturursanız ileride faydasını ve kendi gelişiminize çok büyük faydalarını görürsünüz. Duruşunuz ve karakteriniz her zaman sağlam olmalı. Çünkü o sensin, yani senin kendindir. Yani karakterin ve duruşun senin olduğun kişiliğindir. Ve onu hiçbir zaman kaybetmemen ve onu sağlam temeller üzerine oturtman lazım. Çok sevdiğim bir paylaşımdı. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Yani para gelip geçici, el kiri gibi bir şey. Bugün kazanırsın, yarın kaybedersin, sonra tekrar kazanırsın. Sağlık çok önemli, o da önemli. Kendine iyi dikkat etmen lazım.
Ama karakterini ve duruşunu her zaman sağlam temeller üzerine oturtman dileğiyle. Şöyle para sayma işlemini de şöyle bitirelim. Gerçekten teşekkür ederim zamanını bana ayırdığın için. Eğer abone olmadıysan mutlaka abone ol derim kanalıma. Bu aralar biraz kopuk kopuk videolar çekiyorum. İşten güçten dolayı. Kusuruma bakmayın ama bir rayına oturtacağım tekrar. Videoları düzenli olarak çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşeceğiz. Bye bye.